Merhaba dostlar. Kostüm birleştirmeye hepiniz hoş geldiniz abi. Elimizdeki olan bütün kostümleri birleştireceğiz. Ayrım yapmak yok. Yani şu kostüm dursun demek yok. Başlıyoruz abi. Başlayalım mı? Önce müziği az kısalım mı be? Az daha kısalım. Tamam, şimdi oldu sanki. Evet, başlıyoruz abi. Warwick, Morgana, Vel'Koz. Yani diyor ki ben de insanım, Morgana ile Warwick diyor. Ya da kurtla Ifrit birleşse ne olur? Kalın oluyormuş abi. Geç. Veigar'la Jin'le direnişi birleştirirsek, dünyaları yıkarsak ne olacak? Öleceğiz abi. Ölüm meleği olacak. Evet, güzel. Şu an yapacağım bunu. Fareli köye girdik. Oradan Firavun'a girelim. Firavun'un üzerine bir geleneksel iş yapalım abi. Ne çıkacak? T P A. Şimdi biraz da şey yapalım ya. Karışık atalım değil mi? Şunu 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 atalım. Şöyle şöyle. Fiora, Elise ve Nidalee. Kar tavşanı birleşse kar topu Nidalee gelir. Fanatik kartuş. Queen versek kız. Yok. Queen'e Morgana bir çiftleştirsek, üzerine Trundle eklesek Trundle'la ne gelecek acaba? Ne geldi? Sandık geldi. Anahtar geldi. Öz geldi. Siren geldi. Sirenleri çalalım. Cassiopeia'yı açalım. Orianna. Ryze. Şunu koyarım bir de ya. Merak ettim ne çıkacağını. Turuncu öz. Buzul Olaf. Bu kostümün aynısından var abi. Talon açıyoruz. Yanına bir tane Garen koyuyoruz ve Sivir koyuyoruz abi. Kartop fırtınası. Bir Alistar verir misin? Kuşucu akalı. Aynısından çıkmıştı abi bize. Kanlı ay verelim. Kozmik karanlık. Ver lan kozmik karanlığı da anasını satayım. Dur şunu vermeyelim. İptal edelim. Ölüm meleği çıkmıştı. Pentakill verelim. Üçünden ne çıkacak? İkisinin biri ölüm meleği, biri pentakill. Kabus dönelim. Ölümsüz çıktı abi. Demek ölümsüz olan bir şeyler birleştirirseniz ölümsüz bir şey çıkıyormuş. Biraz hızlandıralım. Şu üçünü birleştirelim. S S V, bir S S V daha, bir de Jinx. iki S S V, bir Jinx ne yapıyor? Kıyamet oluyormuş. Şimdi Ebedi kostüm birleştirelim abi. Ebedileri verelim. Destansı. Ebedi ikinci ebedi verdik. Bir de destansı verelim ya. Kızmayın dostlar. Oynamadığım karakterin kostümünü ben kullanmıyorum. Kusura bakmayın. Bunun için bana kızıyorsunuz tamam ama kullanmıyorum abi. Tamam bu gelmez kötü bir şey ama kullanmadığım kostümü ne yapayım ben? Vayne, Jhin, bir tane daha kırmızı yok mu? Thresh. O bundan iyi bir kostüm vermesi lazım ya. üç tane en yüksekleri verdik anasını. Daha ne vereyim ben buna? Hadi. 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 Oğlum bu kim lan? Tamam kötü çıkmış olabilir. Moral bozmuyoruz abi. İyi bir şey çıkacak. Black Alistar çıkarana kadar devam. Hadi bismillah. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hakem diyor oğlum lan. Ne maçı lan lan. Hadi lan. Daha çok kostümümüz. Hadi. Tırtır ne oğlum lan? Popstar ringlere çıktı ve savaşıyoruz. Hadi lan ikinizi vereceğim. Sonlardan gidiyoruz abi. Sondan başa doğru gidiyoruz. Ejder Katili Vayne geldi. Bu arada kostüm bitti. Son kostümler abi. Bir sonraki videomuzda artık ne yaparız? Sandık açarız. Oğlum bu ne kostümü lan? Görünmezlik kostümü çıktı abi şu an. Ne diyorsunuz? Açsam mı ki? Görünmezlik kostümü. Aha. Va. Ne yapalım buna biz şimdi? Bu ne? Neyin nesi bu daha doğrusu? Açamıyoruz da. Oyunun bug'ını bulduk herhalde.
Son üç kaldı. Ulan açsam mı ki onu ki? Ne olduğunu bilmediğimiz kostüm birleştiriyoruz abi. Dünyada bir ilki başaracağız. Acaba ne verecek? Ne olduğunu bilmediğimiz bir karakter mi verecek? Turuncu Öz'le Porsuk Timo verdi. Çok komiksiniz. Allah'ım totemlere bak. Totemleri ne yapacağız lan biz? Sizce o kostüm neyin nesi daha bilen var mı? Kostüm ne yapacağız acaba? Nasıl çıktı o? Gizemli bir kostümcü çıktı yoksa? Ne diyorsunuz? Tahmin edin abi, bu kostüm ne? Bence tahmin ettim ben o kostümün ne olduğunu. Bilenler bir yoruma yapıştırsın abi. İfadeler fazladan çıkanlar şu anlar. on K'da turuncu gözümüz oldu abi şu an. Oğlum onu geliştirmek için orada para harcar mıyım lan? Gerizekalı mısın lan sen? Şeyimiz kalmadı abi. Bu sandıkları da açalım ya. üç taneymiş, bir şey yokmuş zaten. Skarner. LeBlanc çıktı lan. Oğlum gene bundan çıkıyor. Bunu da ayrıştır. Evet abi. Videomuz buraya kadar, kostümlere bakalım. Yani bayağı kostümümüz var. Video hoşunuza gittiyse kanala abone değilseniz abone olup video like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.